Git kanka öyle veya
Peki ya ben zor duruma düşersem kim bana destek olacak? Diğer YouTuber'lar
Ben.
Ayda kaç bin TL şey oluyor? Duymadım.
Peki ya ben zor yatırım yapıyoruz. Yarının ne olacağını kimse bilemez değil mi? Aylık 100 bin 150 bin TL'lik destek oluyorum herkese. Ama peki ya ben zor duruma düşersem kim bana
nasıl yani?
Ne abi, ne desteği?
destek olacak? Diğer YouTuber'lar gibi düşünmemiz lazım bizim de.
Çekilişler mi?
Kendi elimde <laughs> bu varken niye iPhone 12 çekilişi yapıyorum?
Ne bu? Tercih meselesi.
Düşenin dostu olmaz. 30 yaşında öğreniyorum bunu. Aslında yıllardır biliyorum da şu ara biraz daha çok şey yapıyorum. Yani beni izleyecek olan adam mezarcı bana bir şeyler verir babında izlemesin. Ben olduğum için, can olduğum için izlesin. Çünkü
Ya Cem bunu izlenmek için yaptın kanka, kabul et yani. İzlenmek için ekstradan da çekiliş yaptın. Biz de çekiliş yapıyoruz ama izlenmek için yaptın. Olabilecek bir şey bu, kötü bir şey değil.
buradaki çoğu izleyici böyle. Severek izliyor.
Nasıl yani? Üçünü birden izleme.
O da bana yetiyor.
Seni seven çok adam var ama hani bunda kötü bir şey yok ki.
O yüzden bir şeyler artık
İzlenmek için herkes bir şeyler yapıyor. Herkes çekiliş yapıyor. Sen de yaptın kanka. Bundan üzeceğin bir şey yok bunda.
dağıtmaktan, birileri için bir şeyler yapmaktan vazgeçtim. Gerçekten. Haksız mıyım abi? Ben bunca zamandır herkes için bir şeyler yapıyorum. İlk YouTube'a başladığımdan beri her şeyi yapıyorum. Elimden geldi her şey yani.
Kanka bence sıkıntı ne burada biliyor musun? Cihan bir şey yaptığında çok fazla dillendiriyor.
Ne?
Mesela benim bilgisayar çekilişi yaptığımı kaç kişi biliyor? Ben daha 700 bin abonede falanken bilgisayar çekilişi yaptım.
Ben biliyorum. Bizim ekimler şey yaptıydı.
Kim biliyor? Ben dillendirmiyorum kanka. Bence Cihan'ın en büyük hatası çok gözü. Bak iPhone 12 verdim.
Facebook zamanı mı?
Lan oğlum dillendirmek ne alakası var ya? Ya oğlum abi işte kendi kitlere PR yapıyorsun yani, bu dillendirmek de herhalde şeyden bahsediyor. Instagram hikayede ikiniz daha ikisi de attı yani. Bunu ben de yapsam ben de atarım yani. Bu tamamıyla kendi yaptığımız PR'dır bu olay. İşte iPhone 2 çekilişi yapıyorum, işte bilgisayar çekilişi yapıyorum falan filan bla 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 bla. Biz geçen gün mouse, klavye, eben nikah bir sürü şey verdik. PlayStation, o bu, cart curt, onlar ben SK'ya atmadım. Ya da o günkü videomda söylemedim. Dedim ki şu sayı olursak yayında yaparız dedim. İşte abone sayısı, işte şunlara özel, bunlara özel falan filan. Ya da işte neyse.
Bak iPad veriyorum iPad.
Bunu herkes yapabilir ama.
Ero iPad. Aa, böyle gezdiği için bence sıkıntı oluyor.
<laughs>
Ardacığım eyvallah. Ya bu kadar çok dillendirirsen millet de sana diss atıyor abi. Ben Cihan'ı çok seviyorum ama hani böyle tepki çekmesi normal yani bence.
Dis değil ya aslında.
Hayır işlerinden
Biz Can'a dis atmıyoruz oğlum. Yani bunun artık bir goy goyunu yapıyoruz.
Abi o sizin muhabbetiniz aynen.
Ben goy goy yapıyorum. Ben Cihan'la tanıştığım zaman, yani sevmediğim olaylar açıldığı zaman sevmediğimi de yüzüne söylemiş bir insanım. Kendi ikimiz de yayındayken kanka bir seni sev... Abi yani Barış Bra'yla da aynı şekilde. Ben söylüyorum abi yani, söylemiyor değilim. Mezarcıyla benim kafa yapım çok uyuşuyor. Yani gerçekten mezarcıyla yayın dışı oturup böyle 1-2 saat muhabbet etmenizi isterim. Gerçekten çok kafası fena çalışan. Bak ben bu kafayı bir Enes Batur'da görmüştüm. Bir de Cihan'da bu böyle yani, anladın mı? Yani Vural gel gel odaya gel Vural, sen de gel.
Seni de özel kola çekelim. Yani olabilir. Niye? Ben tamamıyla şey taraftarı değilim. İşte olay çıksın. İşte ben Cihan'a diss atayım, Vural aradım seni özel koldan. Ben ona diss atayım, şuna diss atayım falan değil Vural. Yani hepsi sevdiğim insanlar yani, anladın mı? Ben öyle.
Efendim abi?
Vural izliyor, sen de yayına uğrayınca bir dedim çekelim.
Ne? He, izliyorum diye. Ben de aynen mobilden izliyordum, ne güzel.
He, yani çıkıyorsun.
Hayır canım, çıkmıyorum.
Ekran paylaşımı yaptım oradan izle diye.
<laughs> Dur bilgisayara geçiyorum, bekle.
Hadi.
Geçtim.
Neyse izleyelim, boşver, o kaldığı yerden gelir. Ego herkese erişiyor ama işte herkes kendisini kendisi yapıyor. Abi öyle demeyelim, demeyelim, kimseye bir şey demeyelim. Herkes bir şekilde sunmaya çalışıyor yani.
Etmem. Hayır işlerini her zaman yaparım. Ona karşı bir bağlılığım var, tutkunluğum var.
Öyle bir şey yapmıyor.
Hayır işlemeyi seviyorum.
Hayır işleri.
Ama artık ben de diğerleri gibi olacağım.
Benden kastetmiyor bu arada burada. Bu net eminim yani bundan. Bu olayda Gakar istersen tekrardan şey yaparım, izlerim buraya. Benden bahsetmedi. Herkes çok iyi biliyordur burada. Ben Tugi abi çok çok teşekkür ettim. Golden Nono attığın için. Hayır işleri ben diğer insanlara adapte ettirmek için götümü yırttım. Bilenler de bilir, 3 aylık, 5 aylık, 6 aylık bir camiada değilim yani. Ben YouTube'a ilk başladığım günden belli yazın Barışcan Bağış diye. Çıkıyor yani, 4 sene önce de çıkıyor, 3 sene önce de çıkıyor. Sokak hayvanları, kimsesiz çocuklar, onlar bunlar. Bir sürü bağış yayını yaptım. Yani şey söylenilmez. Diğer yaptığım gizli olan bağışlar söylenilmez. Onları da yaptığım dernekler, onları da yaptığım bireysel ya da diğerleri biliyordur. Onlar izlerken anıyordur yani beni. Gerisi çok da önemli değil zaten bu. Ama bağış yayınlarını yapıp bunları videolaştırıp farkındalık olarak atmamın tamamıyla nedeni de bu şeyi kafasına çekmek. İşte sağ elin verdiğini sol el bilmemesi lazım ya sol elin verdiğini sağ elin bilmemesi lazım. O tamamıyla bok bir muhabbet. Onu diyenlerin hiçbirisi yardım yapmıyordur. Ha, bu muhabbet ne için geçerlidir? Sokakta gördüğün bir çocukla bir şey olursun, ona yardımda bulunursun ya da ne bileyim şunu yaparsın ya da ne bileyim sana birisi bir şey yazar, bir şey eder, işte oradan yardımcı olmaya çalışsın, buradan yardımcı olmaya çalışsın, gizliden yaparsın bunu, onu durup anlatmazsın mesela, anladın mı? Bu olay aralarında biraz farklı olaylar. Bunun dengesi çok değişik dengeler. Tugi bir tane daha attı bu arada. Tugi bir tane daha attı. Golden Nur çok teşekkür ederim. Uğur Kalkan çok teşekkür ederim. Fatma Nur teşekkür ederim. Tugi abi hoş geldin. Vural burada mısın?
Buradayım abi, buradayım.
Vural biliyordur bak, benim LoL izleyicimdir. Vural, ben kaç bin abonede başladım bağış şeylerini. O zaman LoL'den izliyorsan hatırlıyor musun hiçbir tanesini?
Vallahi abi hatırlıyorum, hatırlıyorum. Daha yeni 100.000 olacaktın. Başka bir yayın platformu üzerinde güzel bir bağış yayını yaptık. Ondan sonra onun hepsini bağışladın. Bunun SS'lerini yine Instagram'da paylaştın.
Daha Vural daha Vural o zamanlar yayıncı falan değil yani.
Sene 2000. Aynen. Evet, ben izleyiciydim arkadaşlar.
Yani çok. O senin hatırladığın DLive'dı galiba. O mu?
Yok abi, benimki farklı bir platform.
DLive'daki farklı mı?
Evet.
Ha, hangisini hatırladığımı da yaptığımı da hatırlamam. 12 saat, 10 saat, 8 saat, 24 saat neler neler var yani. Neyse. Çok eskiden belli. Ben bunu devam ettiriyorum.
YouTuber'lar hiç para kazanmıyormuş gibi. Çok fakirmişiz gibi. Böyle.
Ya şimdi ben bir şeyler diyeceğim. Cihan kızacak bana. Cihan'ın izleyicileri beni yanlış anlayacak. Köleleşecekler, bana saldıracaklar ama şimdi YouTuber'ların hiç parası yok.
Öyle demesek keşke.
Dur bir izleyeyim, devam edeceğim.
<laughs> Öyle deme tabii oğlum.
En güzeli öyle arkadaşlar.
Bak böyle deyince yersin oğlum linç tabii.
Hiç kimse onlar için bir şey demiyor.
Kanka bak şimdi.
Bunu Dost da yapıyor ha. Yani köleleşme, möleleşme falan pistten. Yani bunu yayın dışı söylersin. De yayındayken bunu bir kitle izlerken söyleme oğlum ya. Ondan sonra hayır, Ego'da o olayı var yani, anladın ya, bana gelip linç atıyorlar diyor. Kanka atarlar tabii ki anasını satayım. Ben durup düşünsene burada Vural'ın videosunu izliyorum. Vural'ın ya izleyicileri köleleşip bana saldıracak dediğim an ooo bitti abi, yılın olayı demek yani bu. Anladın? Beni seven bile bana linç atar yani o dakika. Vural bilsin yeter yani. O farklı bir dava.
Doğru, evet.
Açık konuşacağım. Bu kesin YouTube'a düşer.
Düştü, biz izliyoruz.
Arkadaşlar YouTuber'lar para kazanmıyor algısını kim çıkarttı bilmiyorum. Ama ben her yayınımda diyorum ki öküz gibi para kazanıyoruz diyorum. Ve öküz gibi vergi ödüyoruz diyorum. Yani kazanıyoruz para. Tabii ki kazanıyoruz.
Doğru.
Yani bizim kazandığımız para niye insanların
%40 vergi.
%40.
zoruna gidiyor bilmiyorum anasını satayım. Onu da anlamıyorum. Hani Twitch yayıncılarına böyle tepki çektirmiyorlar. Enes Batur abime böyle tepki çekmiyor. Kimse tepki çekmiyor. Bir tek PUBG Mobile yayıncıları böyle tepki çekiyor para kazanıyor.
Çekiyor. Yok oğlum ya, alakası yok. Herkes çekiyor oğlum. Herkes herkes. Tamamıyla herkes. Alakası yok. Twitch'tekiler de yiyor bu linçi. Herkes yiyor yani. Bize özel bir şey değil. PUBG Mobile'ciler özel değil oğlum. Ben LoL, PUBG Mobile'den önce LoL'cuydum. O zaman da yiyordum. Aa, elimi kestim. Hiçbir şey olmaz. Herkes yiyor yani bu linçi.
Ben bunu anlamış değilim, bu bir. Ama asıl problem bence bunu en çok Cihan yaptı.
Tugay abi tekrardan teşekkür ediyorum.
Para kazanmıyormuş gibi gösterdi.
Çok sağ olasın.
Yani yüz binlerce lira kazanırken aa ben yurt dışına gidemedim param yoktu geyiği yaptı.
Çok sağ olasın Golden Dono için. Bir teşekkürünü de alırım chat.
Beni almadılar yurt dışına, işte banka hesabımda para yok diyor.
Tugay abiye.
O dönem hepimizden daha çok kazanıyordu Cihan. Şimdi anlamıyorum. Ya ben anlamıyorum gerçekten. Şimdi beni tanımayanlar mezarcı abime böyle şeyler nasıl dersin köpek diyecekler ama sen daha götündeki boku silerken ben mezarcıyla beraberdim. Anladın mı? Mezarcının daha YouTube kanalı yoktu. Mezarcıya kanka YouTube kanalı aç para kazan diyen adam bendim.
Bu arada doğru.
DLive'da yayın
Doğru bu arada.
Şey kanal açma, manal açma muhabbeti, o bu falan hepsini bildiğim kadarıyla Ego şey yapıyor. Biz Ego'yla konuştuyduk bu muhabbeti gerçekten. Yapıyor yani. Evet öyle olayları var. Ama bu Ego'ya da laf atmıyordur ya burada. Mezarcı niye böyle bir şeyin konuşması yapıyor? Herhalde üzerindeki isyanı atmaya çalışıyor.
Abi o bence izleyici tarafından yaratılmış bir algıyı kırmak için böyle
Yapıyordum.
Aynen.
bir konuşma yapıyor.
Ama yani sanmıyorum ben Ego'ya da laf atsın. Bilmiyorum.
Atmaz ya sanmıyorum.
Çünkü Cihan Ego'yu sever, Ego da Cihan'ı sever.
Bence ego üzerine alınarak cevap <laughs> vermişti o laf.
Üzerine şey yapmış biraz.
Yapıyordum o zaman. D-Live'a gel de biraz para kazan kardeşim, sürünüyorsun diyen adam
Ego'da da var o duygusallık ya.
Var.